Şu anda iniş yapıyorum. Manazan mağaralarından iniyorum, aşağıya iniyorum arkadaşlar. Karaman Ermenek, Karaman e, Karaman Taşkale'de bulunuyor Manazan mağaraları. Çok böyle büyük bir yer arkadaşlar, gördüğünüz gibi Manazan mağaraları. Buralara gelmenizi isterim. Bir üst kat daha var. At meydanı diyorlar. Şuradan şu merdivenden çıkılıyor bir üst kata. Orayı size bir önceki videomda göstermiştim. Şimdi buradan aşağıya iniyorum arkadaşlar. Bu merdivenlerden ineceğiz arkadaşlar. İniş yapıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz amatör bir çekim olacak. Çünkü ekipman fazla yok. İniyorum arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar öyle bir esinti var ki şu anda. Yukarıda o kadar soğuk değildi ama şu anda bayağı bir soğuk. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle iniyoruz. Bakın buralara işleme yapmışlar arkadaşlar. Hani çıkarken ayaklarını şöyle basıp ayaklarını şöyle basıp çıkabilmek için yerler yapmışlar. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Eski zamanda adamlar neler yapmışlar. Taşların içine oymuşlar. Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz. İniyoruz. Bu şekilde bir aşağıya doğru iniyor. Bakın arkadaşlar on metre falan bir yüksekliği var. Bakın arkadaşlar on metre var hemen hemen. Bir taşla bir taşın arası on metreye yakın var. İniyoruz. İndik. Buralarda aynı ayak izlerini bırakmışlar. Şu şekilde ayak basacak yerler, tırmanacak yerler. Şuralar eller için, oralar ayaklar için. İniliyor. Bakın arkadaşlar, yukarısı böyle bir yer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iniyoruz. Muazzam mağaraları <clears throat> burada sona eriyor. Şu şekilde arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Böyle bir delikten sonra buradan eğiliyorsunuz ve gidiyorsunuz. Böyle geldiğiniz zaman kafanızı eğerek gidiyorsunuz. <clears throat> Çünkü kafanızı vurabilirsiniz. Küçük bir yer. <clears throat> Böyle geldiğiniz zaman ikinci kol, ikinci şeye geliyorsunuz, e, korunma alanına. O bir üst katta o bir üst katta arkadaşlar şey oluyor. E, bu merdivenin aynısından var. Mızrakçılar bekliyor başta. Eğer burayı aşarlarsa, buradaki yeri aşarlar. Yukarı çıkarlarsa oradan <clears throat> Oradan müdahale etmek için, orada da müdahale etmek için e, bu şekilde bir sistem yapmışlar arkadaşlar. Bu sistemi bu yüzden yapmışlar. Merdivenle iniyorsun, merdivenle çıkıyorsun arkadaşlar. Böyle. Şimdi merdivenime tutunuyorum. Ve ayaklarımızı basıyoruz. Sağlam tutunun arkadaşlar. Çünkü on metre var aşağısı. İniyoruz aşağıya doğru. Macera bizim işimiz. İniyoruz. Karanlık aşağısı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kapkaranlık. İniyoruz. İniyoruz. Bakın aynı gördüğünüz gibi ayak basma yerleri var arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel yapılmış. Ne kadar güzel işlenmiş. Buranın ışıklandırma sistemi varmış ama sökmüşler. Ne bileyim bakın kelepçeler takmışlar ama sonra sökmüşler. Hiç iyi olmamış. Çok güzel böyle bir yere yakışmamış. Hani buraya kim bakıyorsa, kim ilgileniyorsa o bölgeyle çok güzel bir şey yapmamış. Hani buraları daha güzel yapabilirler. Bakın arkadaşlar. Buralar restorası edilip çok güzel yerler haline getirilebilir. Evet arkadaşlar, indik. Malazan mağaralarını bu şekilde gezmiş olduk. Sizin de gelmenizi isterim, gezmenizi isterim. Yalnız gelirken el feneriyle gelmenizi rica ederim. Geldik arkadaşlar. Böyle. Buradan merdivenden inip gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İniyoruz. Bu şekilde bir yer. Gördüğünüz gibi şu karşıda da yerler var. Merdivenden iniyorsunuz böyle.
Oldu o zaman. Tamam. Oldu, hadi görüşürüz. Ben de Mehmet annemi göstereyim. Hadi öpüyorum ben seni.
Evet. Burada da güzel bir yerler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda herhalde buralarda yaşantılar olmuş. Yalnız göçükler olmuş. Pek girmeyi şey yapmıyorum.
Bakın arkadaşlar, buralarda aynı yaşantılar olmuş. Şu gördüğünüz üçüncü kata çıktım arkadaşlar. Şu en yukarıya. Oradan indim şimdi aşağıya. Burada görüyorsunuz manzarayı arkadaşlar. Şuralarda bir işlemeler olmuş. Bakın buralarda merdivenler var. Çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz. Burada böyle işlemeler var. Çok güzel yapmışlar. Eski bir yazılar yazılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama silinmiş. <clears throat> Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir yer var. Burası zamanla göçmüş. Şurası kapalıymış ama göçmüş. Zamanla. Buralara ön kısmındaki kayalar göçünce, buralar açıkta kalınca bir üst kata çıkmışlar arkadaşlar. <clears throat> Manavgan mağaraları. Evet arkadaşlar bakın. Şuraya da çıkmak istiyorum ama çıkış yeri yok gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar oraya bu şekilde bir şey yapılmış. Gördüğünüz gibi burası kırılmış arkadaşlar. Burada da aynı şekilde oraya gibi odalar varmış. Kırılmış, yıkılmış, göçmüş arkadaşlar. Bakın oradaki oda şeyde kalmış. Askıda kalmış. Bakın arkadaşlar buralarda aynı böyle oymalar var. Kapı kilit sistemi aynı şekil. Bakın. Gördünüz. Buralar aynı. Arkadaşlar. Buralar aynı. Buralar aynı. Burada bir yer varmış, oyulmuş, kazılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kireç taşı arkadaşlar. Bildiğiniz kireç taşı. Bir şey yapar mı abi?
Yok ya. Three. Stop.
Burada üst kata falan çıkılıyor mu abi?
Az önce buradan çıkan oldu.
He, var mı?
Ama şu merdivenli yerden en üstüne çıkabiliyorsun.
Yok, oraya çıktım. Burada bir yer var mı?
Evet arkadaşlar, burada da güzel bir yer yerimiz var. Şöyle çıkarsınız arkadaşlar buradan. Bakın arkadaşlar, burada bir oraya geçiş yeri var. Görüyorsunuz. Bir üst kata aktarmalar var. Bakın arkadaşlar, burada bir çukur var. Gördüğünüz gibi bakın. Burada bir oda var. Mükemmel yerler arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Buralar göçmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yıkılmış. Buralar aynı. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Biraz dikkatli olmamız lazım burada. Çünkü kaya düşebilir. Burada sona mı eriyor? Şu ileride bir yer daha var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oralar göçmüş. Oralara girmiyorum. Ve gidiyorum. Şurada bir mihrap şeklinde bir yer var. Oraya bakıp gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada güzel bir yer var. Bakın biraz doğal gibi duruyor. Yıkılmış göçmüş buralar arkadaşlar ama. Arkadaşlar bakın nasıl mihrap çizmişler. Gördüğünüz gibi bakın. On şey içerisinde şey çizmişler. Bakın arkadaşlar, büyük bir tane çizmişler. Onun içine iki tane çizmişler. Biri dolu. Biri bu. Birinin içi giriliyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Oralar da çok güzel. Kapı kilit sistemi aynı şekilde var. Evet arkadaşlar. Bakın manzarayı görün arkadaşlar. Bakın buralarda da aynı bir yerler var. Manazan mağaralarını hep gezmek istemiştim. Bugün nasip oldu. Allah'a şükür geziyoruz. Bakın arkadaşlar, bura, burası çok güzel bir yermiş. Bakın burada bayağı bir işlemi olmuş. Burası kilise olabilir. İbadethanesi olabilir bunların. Bakın arkadaşlar, burada şey var bu şekilde. Mihrap şeklinde. İkinci şekil var böyle. Bakın arkadaşlar, şöyle kemerler oluşturmuşlar taşlardan. Oyarken kemerli yapmışlar. Bakın oralar aynı. Burası kırılmış arkadaşlar zamanla. Bunun bir girişi varmış herhalde şu köşeden. Zamanla şurası kırılmış, göçmüş burası. Bakın arkadaşlar. Burada böyle işlemeli bir şekilde bunların ibadethanesi varmış burada. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi.
Gördünüz arkadaşlar. Kilise gibi çok büyük. Geliyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde ikinci kilise var galiba burada. Bu şekilde bura doğal oluştuğunu düşünüyorum. Şurası bir yapılmış bir yer. Arkadaşlar içeriye doğru gidiyor. Bakın burada burası bir şeyin e, kiliseymiş burası arkadaşlar. Bakın burası da kiliseymiş. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. İçeriye doğru giriyoruz. Giriyoruz ve mükemmel bir yere geliyoruz arkadaşlar. Bakın kemerleri görüyorsunuz değil mi? Sütunlar arkadaşlar bakın. Kenarlarda. Burada gördüğünüz gibi bir yer var. Havalandırma sistemi bence. Büyük bir ihtimal içeride kandil veya herhangi bir şey yakıldığı zaman buradan gitsin diye bir sistem yapmışlar. Havalandırma sistemi. Bakın arkadaşlar burada da bir küçük bir yerleri var. Gördüğünüz gibi kapı oturtma kapak sistemi bunda da var. Burada böyle bir şey var. Burada bu şekil bir şey var. Burada böyle bir yer var. Böyle arkadaşlar. Çok büyük yapmışlar. Bakın aynı kemerlerden arkadaşlar burada da var. Bakın görüyorsunuz. Aynı. Oralar biraz göçmüş. Tehlikeli. Her an her şey olabilir diye pek fazla durmayacağım. Bir an önce çıkmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar bakın burada da bir oda var. İçeri giriyorsun. Kilise içerisinde. Aynı bizdeki imam odası gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Işığımızı yakalım. Işığımızı yakıyoruz. Evet arkadaşlar burada da bir hazne var. Böyle herhangi bir şey koymak için galiba yapılmış. Zamanında buralarda şeyler, evet arkadaşlar burada bir kazı olmuş. Bir araştırma, geliştirme olmuş. Buralar aynı araştırmalar olmuş. Bazı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey. Yalnız bunların da şey mihrapları bu tarafa bakıyor nedense. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıdan küçük bir yermiş gibi gözüküyor ama içerisi çok büyük. Çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde burada aynı aynı yerin çıkışları var. Burada sona eriyor galiba arkadaşlar. Aynı bu şekilde bir yer yapılmak istemiş, bitmiş herhalde. Boşlamışlar. Burada bir yer daha var arkadaşlar. Aynı sistem. Şunlar zamanla sonradan geri örülmüş çobanlar tarafından. Keçiler meçiler katılmak için herhalde. Büyük bir ihtimal. Çünkü eski bir yapıya benzemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun da şey yönleri bu tarafa bakıyor. Burası da bir ibadethane olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda yapmışlar böyle. Yalnız burada kemer yok. O iki yerdeki gibi kemer yok. Şurası havalandırma deliği arkadaşlar. Bura şurada bir giriş olduğunu düşünüyoruz. Şurası göçmüş zamanla. Şurada şuradan itibaren şu arada bir giriş olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Burada sona eriyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkesi bekliyoruz. Karaman Taşkale. Karaman Taşkale'ye geldiğiniz zaman şeyden gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Manazana mağaralarına çıkmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Şu karşıda bir yer daha var. Orada, orada görüşmek üzere.